Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'un kamera arkasından yepyeni görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Alp NAVRUZ'UN reklam çekiminden kamera arkası görüntüleri gelmekte. Alp Navruz Ayça Ayşin Turan ile birlikte Adamasalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.